Merhaba arkadaşlar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi full T Y T matematikten seçtiğim problemler sorusunu çözeceğim arkadaşlar. Sayı kesir problemlerinden. Bakalım şimdi. Aşağıda özdeş iki ve üç zincir baklası ile oluşturulmuş iki zincir parçasının uzunlukları verilmiştir. Bu iki zincirle oluşturan dört buçuk santim, üç zincirle oluşturan yedi santim diyor. Buna göre özdeş on beş zincir baklasıyla oluşturan bir zincir parçası gergin olarak tutulduğunda boyu kaç santim olur? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Zincir parçasının uzunluğuna x diyelim. Şu zincir parçasının uzunluğuna x diyelim. Şu aradaki mesafeye de y diyelim. O zaman iki x artı y'nin dört buçuk santim olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Buradaki baklaya bakalım arkadaşlar. Buradaki bir zincir, burada da bir zincir, burada da bir zincir baklası var. Kaç tane var bundan arkadaşlar? üç tane var. üç x. Ve arada kaç tane var? iki tane de y. iki y'lik de parça uzunluğu var. üç x artı iki y de bize neyi verecek? yedi santimi verecek. Arkadaşlar burada şunu anlayalım. üç tane olunca üç tane bakla olup iki tane arada oluyor. O zaman beş tane mesela beş tane olduğundan dört tane arada bakla olur. Bunu anlayalım. on beş tane zincir baklası varsa o zaman her zincir baklası x santimde on beş tane var. on beş x artı ortada kaç tane, arada kaç tane olacak arkadaşlar? on dört tane de y olacak. on beş x artı on dört y kaçtır diye soru soruyor aslında bize. Hemen buradan bulalım. Eksi iki ile çarpalım. Taraf tarafa toplayalım. Eksi x eşittir. Eksi dokuz artı y'den eksi iki x buradan iki geldi arkadaşlar. X yerine iki yazalım. iki kere iki dört. Y de buradan sıfır buçuk geliyor. Hemen bunları bulduk. Hemen bunları yerleştirelim. on beş çarpı iki otuz. on dört çarpı sıfır buçuk da yedi gelir. otuz yedi olmuş olur arkadaşlar. Bir şekerleme firması ürünlerini sarı ve yeşil renkte iki pakete yerleştirerek mavi ve kırmızı renkli kutularda marketlere dağıtmaktadır. Örneğin arkadaşlar burada e, kırmızı kutuda üç tane sarı, iki tane de yeşil, e, şey iki tane demişim. bir, iki, üç, dört tane de yeşil var arkadaşlar. Buradaki mavi kutuda bir, iki, üç, dört, beş tane sarı, iki tane de yeşil var arkadaşlar. Bunu kastediyor. Her sarı şeker paketine otuz adet şeker. Örneğin burada bir, iki, üç tane var. doksan, doksan oldu. Artı her yeşil şeker paketine yirmi adet şeker. Burada kaç tane vardı arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane. Her birinde yirmi tane. seksen yaptı. O zaman burada doksan artı seksenden yüz yetmiş tane totalde şeker olmuş oldu. E, şuna bakalım o zaman. bir, iki, üç, dört, beş tane var. beş, her bir sarıda otuz tane vardı. beş çarpı otuzdan yüz elli yaptı. Her yeşilde de yirmi tane vardı. bir, iki, iki tane de yirmi, kırk yaptı. Buradan da yüz doksan tane şeker olmuş oldu bunda da arkadaşlar. Firma bir marketin siparişi olan iki bin altı yüz elli adet şekeri paketleyip kutulara yerleşik markete teslim ediyor. Markete teslim edilen kırmızı kutu sayısı mavi kutu sayısının iki katı. Kırmızı kutu sayısı mavi kutu sayısının iki katı. Yani mavi kutu sayısı x tane olsun bundan. Burada da iki x tane olmuş olur. Arkadaşlar her bir kutuda, her bir kırmızı kutuda yüz yetmiş tane şeker var. iki x tane var bundan. yüz yetmiş çarpı iki x yapmış olur. Her bir kutuda yüz doksan tane, her bir mavi kutuda yüz doksan tane şeker var. X tane kutu olduğuna göre yüz doksan çarpı x'tir arkadaşlar. Buradan da iki bin altı yüz elli şekeri elde ederiz. Sıfırları hepsini atarım. otuz dört x artı on dokuz x eşittir iki yüz altmış beş. Buradan ne geliyor?
elli üç x eşittir iki yüz altmış beşten x buradan beş gelmiş oluyor arkadaşlar. Markete toplam kaç kutu teslim edilmiştir diyor. X beş tane burada, iki x de buydu, on tane de burada, toplam on beş tane kutu teslim edilmiştir. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza bakalım. Teorik, direksiyon ve toplam ücreti vermiş. Arkadaşlar burada A kursunda teorik seksen saat ders veriliyor. Direksiyonda yirmi saat ders veriliyor. Ve her e, direksiyonun bir saati x T L olduğunu söylüyor. yirmi saat verildiğine göre ne olur? yirmi x olur. Yani bunları çarpmayı bilelim arkadaşlar. B kursuna gidelim. Teorik elli saat ders veriliyor. bir saati Y T L olduğuna göre o zaman teorikte ne kadar verilir? elli Y verilir. Direksiyonda otuz saat veriliyor ama ne kadar olduğu parası bilinmiyor. Toplam A kursunun toplam teorik ve direksiyona verdiği toplam ücret dokuz yüz T L. B kursuna giden bir adamın da teorik ve direksiyon dersine verdiği toplam ücret bin yüz T L. Öyle bir cümle kullanıyor. Şimdi burada diyor ki her iki kursta, kursta da direksiyon dersinin saat ücreti, yani bundan bahsediyor. Teorik dersinin saat ücretinin iki katıdır diyor. O zaman teorik dersi direksiyon dersinin yarısı olur. O zaman burası ne olur? X bölü iki olur. O zaman burası ne olur? iki y olur arkadaşlar. iki y'nin yarısı y olur ya da y'nin iki katı iki y olur. Bunu anlamamız lazım da. A kursunda bir saat, bunu zaten öncülde okudum. X artı y toplamını soruyor adam bize. Şimdi arkadaşlar bir saatte x bölü iki T L para alıyorsun. seksen saatte seksen çarpı x bölü iki kırk x T L para alırsın. Artı bir saatte x T L para alırsın. yirmi saatte yirmi x T L para alırsın. Topladık dokuz yüz T L. altmış x dokuz yüz. X buradan on beş gelir. on beş T L'ymiş arkadaşlar. B kursuna bakalım şimdi. bir saatte Y T L. O zaman elli saatte elli Y T L. bir saatte iki Y T L, otuz saatte altmış Y T L. Topladık bunları da burada bin yüz yaptı. yüz on Y eşittir bin yüz yapmış oluyor. Sıfırlar gitti. Y de buradan on geldi arkadaşlar. Evet, X artı Y on beş artı ondan yirmi beş olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Kenar uzunlukları iki birim ve bir birim olan eş dikdörtgenlerle yukarıdaki örüntüye göre devam edilerek bir şekil elde ediliyor. Şeklin genişliği yirmi birim olduğuna göre şekilde kaç parça dikdörtgen kullanılmıştır? Arkadaşlar şurası bir birim, şurası iki birim. Buralara dikkat edelim. Tamam mı? Azıcık büyütelim bir dakika. Şöyle yapalım. Daha net görelim. Şunu evet şöyle büyüttük. Arkadaşlar buralar bir birim. Tamam. Buralar bir birim ve bu yirmi birimmiş. Dikkat ederseniz şöyle düşünelim. Şöyle bir bölmelere ayıralım buraları arkadaşlar. Her bölmeleri bir ayıralım. Şunu azıcık da aşağı şöyle kaydıralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burası iki birim ve bu iki şundan ve şöyle de gidiyor o. O da öyle gidiyor. Burası da bir birden iki birim. Kaç tane olmalı bundan arkadaşlar? Kaç tane olmalı? yirmi ikiye bölü on tane olmalı. Yani şunlardan on tane olmalı arkadaşlar. Şimdi her birinde şurada kaç tane var? üç tane var. Yani her birinde üç tane var. Burada kaç tane var? Dikkat edin ama. bir, iki, üç, dört tane var arkadaşlar burada. Sonra dört tane var. Şimdi on tane olmalı dedim. Bir de en sonunda bir, iki, üç. Burada da arkadaşlar üç tane var.
Ve bunlar toplam on tane var. Buradan burası yani her bölmeler on tane olacak. Yani yirmi birim olduğuna göre ikili ikili kaç tane olacak arkadaşlar? Kaçlı grup olacak? on tane grup olacak. Bu on gruptan e, dikkat ederseniz ilk, ilki ve sonu üç tane ve ortada kalan sekiz tanesi de dört tane. Ortada kalan sekiz tanesi. Bunu anlamamız lazım. O yüzden dört çarpı sekiz artı iki tane de üç, altıyı ekledik. otuz iki artı altıdan otuz sekiz tane yapmış olur arkadaşlar. otuz sekiz tane ne olur? Dikdörtgen olmuş olur. Çünkü bakın bir bölmede kaç tane var dikdörtgen? bir, iki, üç tane var. İkinci bölmede bir, iki, üç, dört tane var. Diğer bölmelerde de dört tane var. Son bölmede de bir, iki, üç tane var. Son ve ilk bölmelerde üçer tane var ve arada kalan bölmelerde de dörder tane var. Ve bundan kaç bölme oluştuğunu bulacağız. Her bölmenin uzunluğu iki birim. yirmi ikiye bölerseniz on tane olduğunu anlarsınız. Böylelikle bulmuş oluruz arkadaşlar. Kaç tane oldu? otuz sekiz tane olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz daha. Bir çiftçinin elinde özdeş elli adet boş tahta kasa ve özdeş altmış adet boş plastik kasa bulunmaktadır. Çiftçi sadece tahta kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı elmaların yarısını. Şimdi bekleyin, şuraya bakın arkadaşlar, dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bir tahta kasada kaç kilogram elma olabiliyor? on sekiz kilogram. Ve bundan kaç tane tahta kasa var? elli tane. elli çarpı on sekiz. Yani elli tane tahta kasayı ne yaptı? Doldurdu. on sekiz kilo, on sekiz kilo doldurdu. Doldurdu ve elmaların neyine bu tekabül etti? Yarısına etti arkadaşlar. Demek ki elmalar yarısı da dışarıda kalmış oldu. Yarısı dolmuş oldu, yarısı dışarıda kalmış oldu. O zaman elmaların tamamı bin sekiz yüz kilogram olur arkadaşlar. Buradan anlarız. Ne diyor adam? Sadece plastik kasaları kullanarak bu kasaların tamamını doldurduğunda topladığı bu elmanın üçte birini kasalara koyabiliyor. bin sekiz yüz kilogram elmanın üçte birine kadar altı yüz kilogram elmayı tahta kasalara, şey, plastik kasalara koyabiliyor. Kaç tane var arkadaşlar? altmış tane plastik kasa var. Demek ki her birinde on kilo olursa altmış çarpı ondan altı yüz kiloyu ne yapmış oluruz? Doldurmuş oluruz arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Evet, kendinize iyi bakın. Videoların altına yorum atmayı unutmayın.